Meydan Yaylası'ndan Medetsiz Tepesi zirvesine olan yürüyüşümüz devam ediyor. Ee, sabah saat tam beşte başladık yürüyüşe.
Sendeyiz Hasan abi.
Tamam, teşekkür ediyorum. Saatlerimiz yedi sıfır altıyı gösteriyor. Ee, Meydan Yaylası'ndan yürüyüşe başladık ve e, Koyun Aşağı geçidine geldik. E, yürüyüşümüzün e, en e, zorlu etabı burası. Zorlu etabı burası. Buranın e, tırmanışı biraz sıkıntılı. E, zemin yumuşak olduğu için kaygan bir zemin ve dik buraya çıkacağız. üç bin yüz altmış sekiz metre Koyun Aşağı geçidinin yüksekliği. E, oraya çıktıktan sonra Halit'ciğim daha böyle keyifli bir yürüyüş bizi bekliyor. E, karşımıza e, önce Keşif Dağı'nı alacağız. Sonra Medetsiz Tepesi'ni alaraktan e, yürüyüşümüze devam edeceğiz. Bakalım.
Teşekkürler Hasan abi.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Koyun Aşağı geçidinin zirve noktası ileride. Koyun Aşağı geçidi burası. üç bin yüz altmış sekiz metre yükseklikte. Taşlıca mevkiini sağımıza alacağız. Ve karşı tarafta Keşif Dağı Tepesi'nin üzerinden güneşin doğumunu izliyoruz. Yürüyüşümüz devam ediyor. Keşif Dağı'nda güneş doğuyor. Medetsiz karşı taraf.
Yerel halk tarafından, avcılar tarafından Üçtepe Çotu diye bilinen yerdeyiz. E, Medetsiz Tepesi'ne zirve yürüyüşümüz devam ediyor. E, Medetsiz arka tarafta heybetli tepemiz. Şu an e, yükseklik olarak üç bin üç yüz yetmiş altı metre civarındayız. G P S bağlantımız onu gösteriyor. Şurası Kızılyük mevki. Kızılyük, Kızılyük Tepesi zirve. Burası Alişan Çukurları. Biz karşıdan e, Kopuktaş Tepesi karşı. Oradan da geldik. Benim hatta e, Facebook, Twitter e, profil fotoğrafım, şeydeki fotoğraf daha doğrusu kapak fotoğrafım da bir poz ver-, verdiğim poz var böyle Medetsiz arkam olarak. Onu çektirdiğim yer burası. Kopuktaş Tepesi üç bin üç yüz yirmi bir metre.
At kuyruk sallaması sırtlarına geldik. Ve Medetsiz tam karşımızda. Zirve öncesi son etap burası. Medetsiz Tepesi için zirve için son metrelerimiz artık. Son metreler. Ve artık zirvedeyiz. Merhaba Medetsiz. Evet. Uh. Beşinci kez zirvedeyim şu anda. Kariyerim boyunca. Ve aşağıda kar var. Alişan Çukur'un başlangıcı burası. Erimemiş. Kurak gittiği halde halen kar var. Medetsiz Tepesi zirvesindeyiz arkadaşlar. Zirvedeki defterin yer aldığı kutu bu. Korunaklı kutu. Taşlarla biz buraları örtüyoruz. Kenarında mandalları var. Şöyle göstereceğim ama. Gördüğünüz gibi e, defterler poşetlerin içerisinde saklanıyor. Kardan ve buzdan etkilenmesin diye.
Bu benim toplamda beşinci zirvem oldu. Ee, İnşallah daha nice zirvelere. Çok güzel bir havada geldik. Güzel bir, keyifli bir yürüyüş oldu. Ee, artık buradan e, döneceğiz. Ee, İnşallah nice zirvelerde birlikte olmak dileğiyle. Ee, Halit'ciğim, seni de almak istiyorum bu anla. Yavaşça kamera getir bana doğru. Türk bayrağıyla poz vermeni istiyorum. Abicim, şöyle. Evet. Güzel bir an. Özel bir andayız. Halit'in bu ilk zirvesi oldu.
Evet.
Evet Halit'ciğim, duygularını alalım abicim, düşüncelerini.
Yorucu bir yoldu. Ee, yani aslında yol yorucu değildi. Yolun çok güzel bir yanları vardı. Fakat hani birkaç yeri çok kötüydü ve çok sarptı.
Evet.
Onun dışında çok güzel yerleri vardı. Yani e, eğlenerek geldik diyebilirim.
Evet.
Teşekkür ederim Hasan abi tekrardan getirdiğin için, e, bana buraları gösterdiğin için.
Rica ederim abicim, rica ederim. Her zaman için bekleriz. Ee, inşallah bu, bu başlangıcı olur. Ee, Halit henüz yirmi bir yaşında. Da önünde uzun e, yıllar var, uzun zirveler var inşallah. Zirveler dolu. Teşekkür ederim Halit'ciğim sana da. Ee, artık arkadaşlar burası zirve, döneceğiz.